Abdullah Baba Hazretleri İrşad postuna oturuyor. Abdullah Baba Hazretlerinin manevi görev verilmesi. Üstadımız Abdullah Baba Hazretleri şöyle buyurdular. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Peygamber Efendimiz Hazretlerini bütün insanlara ve cinnilere gönderdiği için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gayet mahzun olup Cenab-ı Zülcelal Hazretlerine duada bulunur. İlahi ya Rabbi, bugüne kadar 224 bin peygamberini kullarını irşad için gönderdin. Ben ise hem bütün insanlara ve cinnilere gönderildim. Benim ümmetimin hem ömrü kısa hem de günahkar. Onların hali nice olur? Sen bilirsin ya Rabbi. Gafurur Rahimsin ya Rabbi diyerek niyazda bulununca Cenab-ı Zülcelal Hazretleri, ey Habibim, senin ümmetinin alimleri, takva olanları Beni İsrail peygamberleri muadilidir buyurmuştur. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem memnun olmuş. Ashabını ve ondan sonra gelecek olan ümmetini müjdelemiştir. İşte bu zatlar Peygamber Hazretlerinin varisi makamına erişen, indi ilahiyede kıymetli Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin seçilmiş kullarıdır. Peygamber varisi olan mürşid-i kamiller kıyamete kadar ümmeti Muhammed'i irşad edecektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde irşada gücü yeten bir akıldan irşad talep ediniz ve ona isyan etmeyiniz buyurmuştur. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de bu zatlara işareten sabrettikleri ve ayetlerimize kesinlikle inandıkları zaman onların içinden buyruğumuzla doğru yola ileten rehberler tayin etmiştik buyurmuştur. Adem Aleyhisselam'dan beri devamlı olan ve kıyamete kadar da devam edecek olan Allahu Teala Hazretlerinin lütfu ilahisiyle ümmeti irşada vazifeli nadir şahsiyetlerin günümüz halkası Abdullah Baba Hazretleri bu nurlu yolun yolcusu, Resul-i Kibriya denizinin bir incisi, iki cihan serverinin hakikat bahçesinin bir gülüdür. Doğuşundan beri bir ulul azim evliyadır. Daha çocuk yaştayken pek çok harikuladelikler zuhura gelmiş, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri tarafından ilahi muhafaza altında yetişmiştir.
Bir kamil mürşide manen görev verilmesi şu şekilde açıklanmıştır. Hazreti Seyyidil Enbiya aleyhissalatü vesselam Efendimizin izin ve icazetleriyle bütün ümmeti Muhammed'in terbiyesi hususu kendisine Allahu Teala'nın ihsanı olur. Bu göreve memurlardır. Böyle bir zat-ı şerife bu görev ihsan olunacağı zaman Cenab-ı Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri tarafından Hızır Aleyhisselam'a işaretle falan oğlu filan kuluma ihsan eyledim, var müjde eyle emriyle Hazreti Seyyidil Enbiya'ya gelir. Ya Resulallah, ümmetinden filan oğlu filana Allahu Teala hilafeti ihsan buyurdu. Ne emriniz olur der. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Hızır Aleyhisselam'a yeşil bir hilat vererek var bu hilatı o zata giydir ve kendisini alıp buraya getir diye emir buyurur. Hızır Aleyhisselam hilatı alarak o zata götürür ve Resulullah Efendimiz size selam etti. Bu hilatı gönderdi. Taraf-ı ilahiden size hilafet ihsan olunduğunun müjdesiyle geldim. Buyurun, sizi bekliyorlar der. O zat-ı şerif baş üstüne diyerek hiç beklemeden Resulullah'ın huzuruna varır ve görür ki bir yüce divan kurulmuştur. Kalem yazmaya, dil anlatmaya kadir olamaz. Hazreti Peygamber aleyhisselam Efendimiz türlü mücevherler ve kıymetli taşlarla bezenmiş bir yüce kürsü üzerinde oturmaktadırlar. Sağlarında ve sollarında bütün Enbiya-i İzam ve Resul-i Kiram aleyhisselatü vesselam, cihar yâri güzin ve bütün ashab-ı kiram rıdvanullahi aleyhim ecmaîn efendilerimizle bütün pirler, kutuplar ve ehlullah hazretleri her biri mertebelerine göre gayet süslü birer kürsü üzerinde oturmaktadırlar. O anda Hazreti Fahri Kainat Efendimiz huzur-u saadetlerine getirilen Zat-ı Şerif'i bizzat karşılarına alıp teveccüh buyururlar. Bu teveccühlerinde bütün fiillerini, sözlerini ve amellerini, yani siret-i seniyelerinin tamamını ihsan buyururlar ve kendi hallerini bütün bütün giydirirler. Daha sonra o zata mücevherlerle süslü yeşil bir hilat-ı şerif giydirerek mübarek başlarına yine mücevherli bir tac-ı şerif koyarlar ve üzerine bir de mücevherli sorguç takıp buyururlar ki: Cenab-ı Kadir-i Kayyum tarafı ilahiyesinden sana mürşid-i kamillik ihsan buyurdular. Bizim dahi halifemizsin. Bütün ümmetimin terbiyesi uhdene verilmiş ve havale edilmiştir.
Daha sonra eline terbiye aletlerinden bir cendere, bir kamçı, ayaktan ve boyundan bağlamak için birer kement ihsan buyurur. Bunlar birer tabirdirler. Bunları dünya aletleriyle kıyaslamamalıdır. Bu aletlerle terbiye edilmeleri gerekenler batıda olsalar doğudan yetişip aynı anda icra buyurabilirler. O zat-ı şerif için büyük mecliste hazırlanmış bulunan makamı mürşid-i kamil olan irşad postudur ki ona oturması emrolunur ve eşref-i mahlukat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri el kaldırarak bir yüce dua ederler. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya maliker rikab, ya müfettihel ebvab ve ya müsebbibel esbab, hayyi lena sebeben la nastatiyu lehu taleben. Allahümme ec'alna meşgulina bi emrike, amine bi ahdike, aysina min halkike, anisina bike, müstevhişine an hayrike, radine bi kadaike, sabirine ala belaike, şakirine lenimaike, mütelezzizine bi zikrike, ferrihna bi kitabike, münacina bike fi ana'il leyli ve atrafin nahar, mübgizine lid-dünya, muhibbine lil ahireti, müşyakine ila liqaike, müteveccihine ila cenabike, müstatiine lil mevti. Rabbena atina ma adtana ala rasulike ve la tuhsina yevmel kıyameti inneke la tuhliful mi'ad. Allahümme ec'al tevfika rafikana ve sıratel müstakime tarikana. Allahümme avsilna ila makasidina ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Allahümme bike asbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nematu ve ileykel masir. Allahümme arinel hakka hakkan varzukna attaba'hu ve arinel batila batilan varzukna ectinabehu tevaffana müzlimine velhikna bis salihin vedfa anna şerrez zalimine ve eşrikna fi duail müminin ve qina rabbena şerre ma kadeyte Allahümme gfirli ümmeti Muhammed. Allahümme ansur ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmeti Muhammed. Allahümme tecavüz an ümmeti Muhammed. Allahümme ya habibet tevvabine tub aleyna ve ya aman el hafine aminna ve ya dalilel mütehayyirine dullana ve ya hadiyel müdilliyine hdina ve ya gisel el taraca'ana ve ya rahimel asin arhamna ve ya gafirel münebbine ighfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Allahümme nevvir kulubana. Allahümme eşrah sudurana. Allahümme yessir umurana. Allahümme astur uyubana. Ya hafiyel eltaf neccina mimma nahaf. Allahümme agfir lana ve valideyna ve li üstazina ve li meşayikhina ve li ihvanina ve li ashabina ve li ahbabina ve li aş'arina ve li kabailina ve limen lehu hakka aleyna ve limen vassana biddua'il hayri ve li cemi'il müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat. Allahümme ahfazna ya feyyaz min cemi'il bilai vel emraz kâfeten bi rahmetike ya erhamer rahimin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin bu yapmış oldukları duaya orada bulunanlar amin diyerek ellerini yüzlerine sürüp Fatiha buyururlar. Duadan sonra o zat-ı şerifin hilafet müddetince irşad edeceği zevattan zamanında ne kadarı geçecekse ehlullah inabe alacak dervişleri bu yüce mecliste Resulullah'ın huzuruna çağrılarak emir ve icazetleriyle o zatın ellerini öperler ve kendisine biat ederler. Bu iş tamamlandıktan sonra o zat-ı şerife var ümmetimi dilediğin gibi terbiye ederek hakka ulaştır diye izin ve ruhsat verilir. Bu suretle Resulullah'ın icazetiyle hücrelerine gelir ve otururlar. Kendilerine ısmarlanan memuriyetlerin icrası ile meşgul olurlar. Kendisine ihsan olunan terbiye aletlerinden cendere tabir edilen o zat-ı şerifin batınında bir alet olup Belki Allahu Teala'nın ihsanı olan mürşid-i kamilliğin gerektirdiği bir keyfiyettir. Terbiye edilen kimse doğuda veya batıda olsa mürşid-i kamil nuru ile kendisinden ziyade haline vakıf olur ve o anda o kimsenin batınen el ve ayaklarını bağlayıp bir yere götürür. Yani tesbih böceği gibi tortop edip cenderenin içine koyar. Ağzını sıkıca bağlar ve bu hal ile sıkar. Bunu zahirde görmek mümkün değildir. İçerisinin yağı erir. Bazısını kamçı ile, bazılarının el ve ayaklarına kement ile bağ vurur gibi, bazıları da yular gibi boyunlarından ve ağızlarından bağlanırlar. Terbiyeleri neyi gerektiriyorsa öyle yaparlar. O zat-ı şerif zerreye varıncaya kadar her şeyi görür. Kendisi için örtülü, kapalı bir şey yoktur. Bir müridi batıda, bir müridi de doğuda bulunsa ve kendileri de ortada bir yerde olsalar, müritlerinin ikisine birden emri hak vaki olup son demlerinde iblis bunlara musallat olsa, hilafet nuru ile bu hali görürler ve bunları iblisin şerrinden kurtarırlar. O zata göre kendisinden gizli bir şey yoktur. İster yakın, ister uzak, ister gece, ister gündüz olsun. Onun için birdir. Her kişinin haline vakıftır. Kişinin kendi halini kendisinden daha iyi bilirler. Nereye uzansa yetişir, nereye dilerse yakın ve uzak ayak basarlar. Göz açıp kapayıncaya kadar nereye dilerse ve neyi görmek isterse görürler. Onun için gizli ve saklı bir şey olmaz. Her yerde bulur ve bilirler. Herhangi bir yerde olursa hazır bulunur. Kusur ve tecellisine göre terbiye ederler. Dilerse bir müridini bir bakışta vasılı ilallah eder. Etmediğinin mutlaka bir illeti ve hikmeti vardır. Bazıları tez vakitte vasılı ilallah olurlar, bazıları ise uzun zamanda vuslat bulurlar. Zira o zat-ı şerif daima Resulullah'ın huzurunda bulunur. Bu sebeple her ne ki diler ve işlerse Resulullah'ın izin ve ruhsatı iledir. Kendiliğinden bir şey dilemez ve işlemez. İşte bu hallerde hallenmiş ve sıfatlanmış olan Zat-ı Şerif bulunabildiği takdirde bütün cisimleri altın haline getiren kibriti ahmer adı verilen olağanüstü kuvveti haiz cisim nevindedir.
Üstadımız Abdullah Baba Hazretleri kendisine manevi vazifenin verilişini şöyle buyurdular. 1985 yılının 20 Şubat'ında rüyamızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, piranlar ve evliyaullah bir yerde toplanmış, ben de huzurdayım. Abdülkadir Geylani, Ahmed el-Rufai, Ahmed el-Bedevi, İbrahim Dussuki, Hasan Ali Şazeli, Muhammed Nakşibendi, Muhammed Hacı Bektaşi Veli, Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bayram-ı Veli ve bütün piranlar sıradaydı. Abdülkadir Geylani Hazretleri bir beyaz kağıt uzattı ve üzerinde nurdan yazılar vardı. Bu senin icazetin, irşat icazetindir dedi. Ben cevaben, efendim ben ümmiyim, vazife istemiyorum, derviş olayım bana yeter dedim. Abdülkadir Geylani Hazretleri bir daha tekrarladı. Ben yine reddettim. Üçüncü olarak yine teklif etti ve bu sırada Mevlana Hazretleri, evladım herkes şeyh olayım, mürşid-i kamil olayım diye ağlayıp sızlanırken sana teklif edildiği halde sen neden reddediyorsun diye ekledi. Buna mukabil ben de bu çok mesuliyetli, aynı zamanda veballi bir vazifedir. Ben ümmiyim, üstelik piranlardan vazife alanların şeytanın yıktığını, helak olduklarını çok gördük. Eğer bana Resulullah Efendimiz bizzat vazife verirse, ledün ilmi de verirse bu vazifeyi kabul ederim dedim. Resulullah Efendimiz söylediklerimi duyunca memnun oldu ve tebessüm etti. O zaman istediğin 5 Nisan'da verilecek denildi ve böylece uyandım. 5 Nisan mübarek cuma gecesi geldi çattı. O gece rüyamda Çorum Ulu Cami'de divan toplanmış, bütün peygamberler aleyhisselam bir yerde, piranlar bir yerde, mezhep imamları bir yerde. Herkes intizamla yerlerini almış ve bekliyorlardı. O sırada Bilal Habeşi Hazretlerinin sesi gibi gayet latif bir ses. Mahmud oğlu Abdullah Gürbüz seni rahmetellil alemin çağırıyor dediler. Hemen koştum. Resulullah Efendimizin kürsüsünün önüne geldim. Resulullah Efendimiz mübarek parmağındaki mührü önünde duran nurdan kehribar sarısı bir kağıda bastı. Sonra bir başka ufak sarı mührü de o icazete basarak Bunu mu istiyordun oğlum dedi. Allah'ın Resulü bana oğlum dedi diye düşündüm ve bu esnada bende acayip haller oldu. Cesedim yerinde fakat ruhum kainatta zerre zerre kayboldu. Resulullah Efendimiz tekrar bunu mu istiyordun oğlum deyince ruhum toparlandı ve tekrar cesedimin içine girdi. Oğlum Abdullah, ledün ilmi istiyorsun. Fakat ledün ilmi bir anda verilmez. Allahu Teala Hazretleri tedrici tedrici lazım oldukça kalbe ilham eder. Seni filan mebusun karşısında konuşturan kimdi? Filan başvekile cevap verdiren kimdi? Filan alime cevap verdiren kimdi? Kalpler ancak Allah'ın elindedir. Sen ancak tebliğ edicisin. Ümmetimi irşad et evladım diye buyurdular. O sırada Piran efendilerimiz de gelip kağıda mühürlerini vurdular ve beni tebrik ettiler. Sonra benim önüme büyükçe bir ayna getirildi. Aynanın sağında sıra sıra erkekler ve sol tarafında sıra sıra nisalar, hanımlar, Abdullah Baba, Abdullah Baba diye ismimi zikrederek geçiyorlardı. Hatta annesinin karnındaki cenin dahi böyle diyordu. Bunların kimi şiirler okuyor, kimi ağlayıp sızlanıyordu. Peygamber Efendimiz'e sordum. Ya Resulallah, bu insanlar kimdir? Bu insanlar sana tabi olacak dervişlerindir buyurdu. Ya Resulallah, bu insanlara nasıl yetişeyim ve nerede bulayım diye tekrar sordum. Bazıları senin ayağına gelecek, bazen de sen onların ayağına gideceksin. Hakkı ve sabrı tavsiye et. Kalpler Allah'ın elindedir buyurdu ve künyemi Hadimul Fukara koydu. Seni sevenler meczup olacaklar buyurdu. Ben hemen aman efendim ben meczup istemem ya Resulallah dedim. Senin dervişlerin akıllı meczup olacak diye cevap verdi. Böylece rüyadan uyandım. Terden sırılsıklam olmuştum ve bütün vücudum Allah'a zikrediyordu. Cuma sabahı vakit geçirmeden Şems ve Mevlana Hazretlerini ziyaret etmek için Konya'ya gittim. Cuma namazını Şems Camii'nde kıldım. Namazı kıldıran İmam Efendi kısa sakallı, ufak boylu, buğday benizli bir şahıstı. Beni musafaha edip, "Efendim sizi tebrik ederim. Dün gece verilen manevi göreviniz hayırlı olsun. Buyurun sizi misafir edeyim" dedi.
Nevşehir'e dönmem gerektiğini söyleyip oradan ayrıldım. O gün Sivas'ın zakiri Hafız Ali Efendi de Konya'daymış. Akşama Nevşehir'e geldi, kendisini misafir ettik. Cumartesi akşamı bütün arkadaşlar dergahta toplandı. Ben de onlara hitaben, arkadaşlar dün bize manevi vazife verildi. Rüyasında görenlerin üstadıyım, görmeyenlerin hiçbir şeyi değilim dedim. Hafız Ali Efendi, Efendi Hazretlerinden müsaade ister ve şöyle söyler. Üstadım Çorumlu Hacı Mustafa Efendi daha hayattayken, evladım benden sonra gidip Abdullah Efendi'ye bağlanacaksın. Hafızlığına güvenip mağrurlanma. Abdullah Efendi başlı başına bir üstattır. Eğer seni Allah'a vuslat edemezse o zaman benim yakama yapış diyerek bana işarette bulunmuştu. Fakat nefsim bunu kabullenemediğinden bugüne kadar gelemedim. Dün Konya'ya Mevlana Hazretlerini ziyarete gitmiştim. Mevlana Hazretleri bana, niçin Çorumlu Hacı Mustafa Efendi'nin vasiyetini yerine getirmiyorsun? Hemen Nevşehir'e gideceksin. Abdullah Baba'ya ilk bağlanan sen olacaksın ve gerçekleri açıklayacaksın diye sitem etti. Mevlana Hazretlerinin bu ikazından sonra doğruca Nevşehir'e gelerek, ne olur efendim beni dervişliğe kabul edin dedim. Böylece Hafız Ali Efendi ilk ders alan kişi olur. Aşıkların sultanı, asrımızın Mevlanası, Hadimul Fukara Abdullah Baba Hazretleri bu ilahi vazifeyi aldıktan sonra geçen 19 yıllık ömrü mübareklerini bu şerefli görevi layıkıyla yerine getirmek için gece gündüz, yaz kış, uzak yakın demeden ümmeti Muhammed'i irşad için adamıştır. Hayatı boyunca en büyük gayesi Allah ve Resulünü insanlara sevdirmek, hak ve hakikati tebliğ etmekti. Maruz kaldığı çile ve meşakkatlere göğüs gererek bu kutlu vazifeyi sürdürdü. Çünkü onun yaptığı davet ilahi bir davet idi. Ve bu davete o gün için birkaç kişi tabi olduysa da verdiği mücadele sonucunda bugün elhamdülillah gerek yurt içinde ve gerekse yurt dışında on binlerce müridi olmuştur. Onun gösterdiği irşat metotlarını uygulayarak hiç kesilmeden ve artarak devam eden himmeti ve feyz ile bu mübarek yolda hizmet etmeye devam etmektedirler.